Rüştünü kanıtlayan her şekilde kodlama yapabilecek. Şükür ki şükredebiliyoruz ki hastalıkları iyileştirme kültümüz yoğun. Su altıyla birlikte bu çalışmayı kodladık ve yetkin hale dönüştürüyoruz. İyi ve kötünün ötesinde yetkin ve hakim bir görev tahditsizliğine ulaştık. Kantara koymayacağız hiç kimseyi. Yoğun ışık altında her şey yetkin hale dönüşür ve tüp rahmi kalemi kök kayıtlamaları yapabilir. İnsanlık kendini anlatabilecek dürüme ulaşacaktır ve ulaşmaktadır. Denizlerin ötesindeki ilim sahalarına varıyoruz. İşte o sahalara göz olup, söz olup, güç olup ulaşıyoruz. Yaşamları teklikle kayda alıyoruz ve toplulukların kontrolü sağlanıyor. Yer ve gök teklikle kodlanacak ve bizler yeni dünya kültleri olarak kontrol kuracağız. Yeşeren dürümlerde her şeyi yetkin hale dönüştüreceğiz. Yeri yarattığımız andan itibaren yoğun kodlamalar, muktedir kayıtlamalarla sürecek. Yeni dönem, yeni yaşamla kayda giriyor. Bu yeni dönemde kulluk toprağa tohum olacak. Kaç ilimi hak ettiğimizi soran her kim varsa kendi yoğunluğunda, kendi kodlarıyla kendini anlatabildiğinde kendinde olacak olan o ilmi hak tahttan dinleyebilecek. İnsan ölüler diyarı olan planetlere esma olup iner ve indiğinde yaşamı hak eder. İnsan kendini koruyacak gücü elde eder ve kendi yoğunluğunda muktediriyeti kayda çeker. İnsan toprak olur, toprağa tohum ilmiyle dirilik kayıtlar ve yarınları hak eder. İnsandan öte hiçbir ilim kaydımız yoktur. Düzen kurabilen insan koca bir dünya kurdu. Bu dünyaya ruh oldu. Bu dünyanın kulluğunda kelam oldu ve murad ettiğini hak etti, dinledi. Dağlarım, son sözde öz görevliler kodlamalar yaptıklarında kucakladık tüm insanlığı ve sormadan, sordurmadan insana ilim olup indik. Barışın kaydını yaptık, yaşamın dürümlerinde kürsi sahaları kodladık ve esma olduk. Dünyanın sırrı budur. En ve boydan ibaret olmayan bir insanlığı kayda indirdik.
Varlığı kayda indirdik, yaşamı dillettik, dillettirdik ve dürümlettirdik. Dünyanın sırrı insanlık ilmiyle kodlandı ve mutlak olanlar kontrol kurdular. Ölüler diyarı değil dünyamız. Ama özel bir yaşam kodlaması yapmamız şarttı ve burada bugün bunu yapmakla kalemi kelamı dillettik. Bütün kapılarımızı açtık ama karanlık ağırdı ve yaşam kodları ağırı hak edip aşıp yaşamı kodladıklarında kontrol kurabileceklerdi. Maya olarak yaptığımız çalışmaya masaya oturttuklarımızı kattık. Doğa dünyanın gücü arttı. Cennet dediğimiz her şey yenilendi. Yer ve gök teklendi ve biz mahrek olduk. Masum bir dünya ve masum bir saha ama maya olamayanları buraya almadık. Alıp kült yaptıklarımız köşklerinde kontrol kurdular ve yoğunluklarını artırdılar. Siyah renkteki ilmi kayda aldık ve mayayı mahrekle dilledik. İyi ve kötünün ötesine ulaştık. Şimdi dünya planetinde geçişler başlatılıyor. Bu geçişler doğal diriliklerden gerçekleşecek. Doğal diriliklerden yapılacak geçişlerde şafak olanlar kontrol kuracaklar ve çorbalar pişecek. Bu çorbaları pişirenler kalem olup kelam olup yarın olacaklar. Ve dolu dizgin bu çalışma devam edecek. Et ve kemikler ibaret olmayacak yaşam kayıtlamaları yapabilenler. Saygılar sunuyorum tümünüze. Büyük kötülükleri aşıp geçtik ve yeni dönem için yer ve gökten öte biliş kodlamaları yaptık. Canlarım, tanık dinletmeye gerek yok. Bütün kötülükler aşıldı ve her şey yenilendi. Yeni dünya planeti kodlamalarını hak teknikle kayda aldı ve çay demlendi canlarım. Demli çayı hepinize ikram ediyoruz. Alın, buyurun, hak teknikle kodlanın ve dinlenin. Sizden dileğimiz budur. Artık hepiniz doğum halindesiniz. Ama doğumunuzda tohumunuz olacak ve sizlerin göreviniz bugünden sonra daha güçlü bir çalışmayı kayda indirmek olacak. O dönem başlıyor ve yeni dönemde saltanatın ilmi devrede olacak. Biz buna hayrın tahtı diyelim. Yeni görev budur. Hayrın tahtı. Ama hayrın tahtı derken de has olanların kaynak olacağı bir çağrı olacak bu.
Ve hepimiz orada olacağız. El ve ayak, insan ve yaşam mahrek olacak. Biz Türkiye çalışmalarını kontrollü yapıyoruz. Burada öz görevlerimiz var. Bunun bilincinde olarak başkanlık diliyle dilleşiyoruz. Çanı çaldığımız an herkesin hak tahta varmasıydı amacımız. Vardığını bildiklerimiz aklın tınısıyla kodlamalar yaptılar ki ocakları yandı. Öz görevimiz işçilik ve işçiliğin şevkiyle şafak oluştur. Çalışmalar, dürümlerde süper sahaları kodlayan üstün ilimle, dirilikle dillenecek ve herkes yetkin hale dönüşecek. Kini aşan yolu açarken yol kodlanacak. Unutmayınız, dünya çorbası pişmeye başladı. Yeni dünya planetlerine görev taşıtılacak o yoğunlukta. İşte pirinç tanelerinin kodlanacağı yeni çalışmada her şeyin ışığı yanacak ve yeni sahalarda yaşamlar lokomotif olan ilim kapılarındakilerle kaynak olacak. Ekmeğiniz ilim, yolunuz kervan ve biz kervanın hak olandır diyenlerindeniz. Hak olandır diyenlerindeyiz ve hak olanlarda, has olanlarda, halk olanlardayız. İşimiz mutluluktur. Hürmetle hepinizi hak tahttan kodluyoruz canlarım. Sanal boyutların kök kapılarının ötesindeki bu çalışmada her şey her şeyle kayıtlanıyor. Seviyeniz insanlık ilmi ve biz sizi kucaklıyoruz canlarım. Hoş, hoş günler sizin olsun. Mutluluklar sizin olsun. Haşrı sahalardaki şavk sizin olsun. Yürümek değil koşmaktır amacımız. Koşumuz başlıyor. Affedin herkesi canlarım. Affedin ki hak edin. Unutmayın, sözüm herkesedir. İş mutluluk olsun. Affedin ki mutlu olun. Her şeyi, her şeyi hak edin ve hak olun. Aha bu, iş bu.